Sağlık birçok değişkene bağlı oldukça karmaşık bir durum. Günümüzde sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla doktorluk mesleği de değişime uğradı. Bir doktorun iyi dediğini başka bir doktor kötü diyebiliyor. Bazı uygulamaları bazı doktorlar kesinlikle yaptırmayın dediği halde bazısı mutlaka yaptırın diyor. Durum böyle olunca da insanlar da kime inanacağını şaşırdı. Herkesin tıp okuma gibi bir durumu da olmadığına göre neyin iyi neyin kötü olduğuna nasıl karar vereceğiz? Bazı sosyetik doktorlara göre sağlıklı beslenirsek ve onların ürettiği vitamin ekstrakt adı altında satılan ama resmiyette gıda takviyesi olarak geçen hapları da kullanmamız gerekiyor. Sağlıklı beslenmek tamam da ne olduğu belli olmayan hapları kullanma işi kulağa pek mantıklı gelmiyor. Kim peki bu tarz gıda takviyesi yutturmaya çalışan doktor ünvanlı kişiler? Size birkaç tüyo vereyim. Bu tarz doktorlar yılbaşı öncesi, kara cuma günleri öncesi sattığı ürünlerde büyük indirimler yapan, sosyetik mahallede klinik açmadan önceki giyim tarzıyla açtıktan sonraki giyim tarzı arasında siyahla beyaz arasındaki fark kadar fark olan doktor ünvanlı kişiler. Mutlaka tanırsınız. Şimdi bu videoda size başka bir olaydan bahsedeceğim. Instagram'da karşıma şu tarz gönderiler çok sık bir şekilde çıkmaya başladı. Healy isimli bir cihazın tanıtımını yapan insanlar çeşitli kişisel gelişim videolarının üzerine cihazın resmini de ekleyerek sayfalarında paylaşıyorlar.
Mutlu olmak istiyorsanız vermeniz gerekiyor. Son altmış yıldır dünyada yapılan bilimsel
Peki nedir bu Healy cihazı? Healy cihazlarının mucidi bir fizikçi ve felsefeci olan Alman Markus Schmidt şirketi iki bin on dokuz yılında kurmuş. Çeşitli bilim insanlarının çalışmalarından esinlenerek Healy cihazını icat etmiş. Cihaz titreşim teknolojisini kullanarak vücuttaki sorunlu organların frekanslarını düzeltiyormuş. Şirketin ürün satış politikasına baktığımızda Ponzi sistemine benzer bir satış yöntemi göze çarpıyor. Yani bu cihazlardan birini önce siz alıyorsunuz, sonrasında da başkalarına pazarlıyorsunuz. Instagram'da da çokça farklı hesapta bu pazarlama örneklerini görebiliyoruz. İşte bu tarz hesaplardan birindeki şu akla zarar açıklamaya bir bakalım. Bu program tüm meleksel bağlantıyla kodlama niyetini taşıyan daha yüksek ruhsal alemlerin frekanslarını içerir. Ana rahmine düştüğümüz andan itibaren doğum, yeniden doğuş ve ölüm kapılarından geçerek insan sinir sistemimizin fiziksel alemindeki kuantum dünyasında yaşam boyunca bize yol gösterir. Ben gerçekten bir şey anlamadım bu açıklamadan. Siz bir şey anladınız mı? Anladıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Meleksel bağlantı, yüksek ruhsal alem frekansı, fiziksel alemin kuantum dünyası falan filan. Sanki birbiriyle alakası olmayan çok sayıda ifadenin birleştirilmesiyle oluşmuş bir yazı gibi geldi bana. Karışık bir şeyler söyleniyorsa kesin doğrudur mantığıyla mı yaklaşmamız gerekiyor acaba? Instagram gibi sosyal medyalarda işte bu Healy cihazının fiziksel ve ruhsal sağlığa olumlu etkileri olduğu paylaşılıyor. Gelin sağlığa etkisine dair kendi sitelerindeki ifadelere bir göz atalım.
Healy World bu sayfalarda yer alan bilgileri güncel tutmaya çalışsa da bilgilerin doğruluğu, uygunluğu veya güncelliğine ilişkin hiçbir garanti verilmemektedir. Healy World bu sayfalarda kullanılan bilgilerin kullanımından kaynaklanan hiçbir kayıp veya hasardan sorumlu değildir. Yani şirket hiçbir sorumluluk kabul etmiyor. Misal ben cihazı kullandım ama hastalığım geçmedi diye giderseniz ben size en başından söylemiştim diyecek. Eczaneden bir ilaç aldığınızda bile prospektüsünde ilacın etkileri, yan etkileri, hatta yan etkilerinin hangi sıklıkta görüldüğü gibi bilgiler bulunur. Ancak bu cihazda herhangi bir etkinlik kaydına rastlayamıyoruz. Yani hangi hastalıklara karşı ne kadar etkili olduğunu gösteren bir veri yok. O zaman bu cihazı nasıl iyileşme aracı olarak kullanabiliriz ki? Zaten yaptığını iddia ettiği etkiler de son derece soyut ve öznel. Aslında placebo etkisinden başka bir şey değil. Somut herhangi bir kanıt ellerinde yok. Olsaydı zaten daha ilk sayfada büyük harflerle yazarlardı, emin olun. Bu cihaz tamamen para kazanmaya yönelik, sağlık üzerinde etkisi belli olmayan bir pazarlama ürünü. Fiyatlarına bakarsanız da herkesin alabileceği bir şey olmadığını görebilirsiniz. Hem etkisi belirsiz hem de oldukça pahalı. Yani para kazanma yöntemi olduğu buradan belli aslında. Paranızı çöpe atmak, maddi manevi sömürülmek istemiyorsanız bu tarz frekans şifa zırvalıklarından uzak durun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.